Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözmeye devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, yukarıda verilenlere göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar A ve B'yi bulalım. bir kere iki iki, pratik çıkarma işlemi yapıyorum. bir kere iki iki, bir çıkarsa bir bölü iki yapar. B'de de pratik çıkarma işlemi yapacağım. bir kere dört dört ama burada birden dört çıkarttığım için burası ne olacaktır? Eksi üç bölü dört olacaktır. Bunu şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. Bunun paydasına bir yazıp dört ile çarparsanız bir eksi dört yani eksi üçü bulursunuz. Şimdi A ile B'yi toplamam için paydaların eşit olması gerekiyor. bir bölü iki yerine ne yazarım? iki bölü dört yazarım. Ee, yani bunu iki ile genişletmiş gibi düşünün. iki kere bir iki, iki bölü dört yapar. iki bölü dört ile eksi üç bölü dördü toplarsak eksi bir bölü dört yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz, yukarıda verilenlere göre A artı B artı C işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar toplama işlemi yapabilmek için ne yapmamız gerekiyordu? Paydaların eşit olması gerekiyordu. dört, on sekiz ve otuz altı kaçta eşitlenir? otuz altıda eşitlenir. Bunu iki ile çarpalım. Bunu dokuz ile çarpalım. dört kere dokuz otuz altı. iki tane on sekiz otuz altı. Bu da bir ile çarpılır. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedi bölü otuz altı. Evet. yirmi yedi bölü otuz altı artı e, eksi yirmi altı bölü otuz altı artı on bir bölü otuz altı. Şimdi arkadaşlar yirmi yediden eksi yirmi altıya giderse ne kalır? bir kalır. on bir ile de biri toplarsam on iki bölü otuz altı yapar. on iki, on iki bölü otuz altıyı on iki ile sadeleştirirsek ne olur? bir bölü üç olur. Yani e, otuz, on ikinin üç katı otuz altıdır. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Üçüncü sorumuz, yukarıda verilen rasyonel sayılar toplama işlemine göre tersinin toplamı kaçtır demiş. Yani bunların tersini aldıktan sonra toplamamız isteniyor. Aslında arkadaşlar toplayıp tersini alırsanız da aynı sonucu elde edersiniz bence. Şimdi iki, üç ve dört kaçta eşitlenir? on ikide eşitlenir. Bunu altı ile, bunu dört ile, bunu da neyle çarpıyorum? üç ile çarpıyorum. Tabi bunun tersi toplamaya göre tersi nedir? Eksi bir bölü ikidir. altı ile çarparsam ne olur? Eksi altı bölü on iki yapar. Bunun tersi artıdır arkadaşlar. dört ile çarparsam dört bölü on iki yapar. Ve bu artıya dönüştü. Bununki de artıdır. Bu da e, neyle çarpıyorduk? üç ile çarpıyorduk. üç bölü on iki yapar. Şurası iki gibi görünüyor arkadaşlar. Burası üç. Evet. dört, üç daha yedi, altı giderse ne kalır? Yani eksi altı olduğu için çıkarırsam bir bölü on iki kalır. Doğru cevabımız A şıkkı.
Evet, dördüncü sorumuz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada arkadaşlar e, ne yapalım? Payda eşitleyeceğiz. Şunu tam sayılı kesri bileşik kesre çevireceğiz. Ben bunu neyle genişletiyorum? iki ile genişletiyorum. Eksi on altı bölü altı artı altı kere bir altı, beş daha on bir bölü altı. Şimdi eksi on altı ile artı on biri toplarsam eksi beş yapar. Bölü altıyı aynen yazıyorum. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Beşinci sorumuz işleminde karenin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar kareyi bulmak için bir bölü dördü karşı tarafa atmam gerekiyor. Ee, ya da e, burada bir bölü dört önce bir iki ile genişletelim. iki ile genişletirsem burası ne olur? Kare artı iki bölü sekiz eşittir beş bölü sekiz. Şimdi şu anda denklem çözümünü öğrenmediğiniz için yedinci sınıfta normalde öğreneceksiniz arkadaşlar ilerleyen konularda. Biz direkt e, denklem, normalde ben iki bölü sekizi karşıya atarız dedim. Yani denklem çözümü gibi düşündüm. Ama şu anda siz denklem çözümünü öğrenmediğiniz için tahminen gidelim. iki bölü sekiz ile neyi toplarsam beş bölü sekiz yapar. üç bölü sekizi toplarsam beş bölü sekiz yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Altıncı sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar böyle sorularda sakın payda eşitlemeye kalkmayın. Çünkü bakın yedi, on beş ve dokuz yani e, ortak katını bulması çok zor. Önce parantezleri kaldırın. Şimdi birinci parantezde eksi olmadığı için direkt olduğu gibi çıkarırız. Yani şu başında artı varmış gibi düşünün. Artıyı dağıtırsanız bir şey değişmez. Artı bir bölü on beş. Burada başında eksi olduğu için eksiyle tek tek çarparak çıkarıyorum. Eksi bir bölü on beş. Eksi ile eksinin çarpımı artı bir bölü yedi. Bakın eksi eksi çarpımı şuradan geliyor. Eksi ile eksinin çarpımı. Eksi ile eksinin çarpımı artı bir bölü dokuz yapar. Artı bir bölü yedi ile eksi bir bölü yedi gider. bir bölü on beş ile bir bölü on beş gider. Geriye ne kalır? bir bölü dokuz kalır. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Yedinci sorumuz yukarıda verilen eşitliklere göre artı B kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar eksi bir bölü dört ile toplandığında sıfır olan sayı nedir? Artı bir bölü dörttür. Yani toplama işlemine göre birbirinin tersidir. Etkisiz elemanı vermiş. Artı bir bölü sekiz ile toplandığında sıfır olan nedir? Eksi bir bölü sekizdir. Bize diyor ki artı B kaçtır? Yani bir bölü dört artı eksi bir bölü sekiz diyor. Biz bunu neyle genişletiyoruz? iki ile genişletiyoruz. iki bölü sekiz eksi bir bölü sekiz. Şimdi ben buraya eksi yazdım arkadaşlar. Artı ile eksinin çarpımı eksi. ikiden bir çıkarsa bir bölü sekiz yani pozitif. Doğru cevabımız A şıkkı.
Evet, sekizinci sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Yine bir toplama işlemi arkadaşlar. Bunu neyle genişletiyorum? sekiz ile genişletiyorum. Eksi bir bölü altmış dört artı eksi sekiz bölü altmış dört. Eksi sekiz eksi bir daha ne yapar? Eksi dokuz bölü altmış dört. Önceki sorulara göre daha kolay bir soru. Evet, dokuzuncu sorumuz. Bir tane tablomuz var arkadaşlar. Yukarıda verilen toplama tablosuna göre B eksi A değeri kaçtır demiş. Şimdi B burada, A burada. Şimdi e, X ve Y yazıldığına göre arkadaşlar A ve B X ve Y ile alakalı. Şimdi ben burada baktığım zaman X ile Y'nin toplamı ne? Eksi iki bölü beş. A'ya baktığım zaman yine X ile Y'nin toplamıdır. Yani aslında A eksi iki bölü beştir arkadaşlar. Ee, geldik B'ye. Şimdi e, şurada bir bölü iki var. Y ile Z'nin toplamı bir bölü ikiymiş arkadaşlar. B de Y ile Z'nin toplamıdır. Yani e, B'nin değeri de bir bölü ikidir. Şimdi burada bir eksi daha var arkadaşlar. Bakın bir çıkarma işlemi var. Bir de sayının eksisi var. Bu neye dönüşecektir? Artıya dönüşecektir. Bunu beş ile genişletiyorum. Bunu iki ile genişletiyorum. beş bölü on artı dört bölü on. Şuradan iki kere iki, dört, iki kere beş, on. beş, dört daha dokuz bölü on yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, onuncu sorumuz yine bir tablo sorusu. Diyor ki yukarıda verilen işlem ağacına göre A eksi bir bölü iki işleminin değeri kaçtır diyor. Şimdi biz burada önce işlemi yapmamız gerekiyor. Bunun paydası dört, bunun paydası altı. Bu bir çıkarma işlemi. Paydaların eşit olması gerekiyor. Kaçta eşitleyelim? on ikide. Bunu üç ile çarpalım. Bunu iki ile çarpalım. üç kere üç dokuz bölü on iki eksi iki kere beş on bölü on iki. dokuzdan on çıkarsa eksi bir bölü on iki yapar. Şimdi yani şuranın değeri eksi bir bölü on ikiymiş arkadaşlar. Bu sefer de bizden toplamamız isteniyor. yedi bölü on iki ile eksi bir bölü on ikiyi toplarsanız yediden bir gideceği için altı bölü on iki kalır. altı bölü on iki nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. Yani altı ile sadeleştirirseniz bir bölü iki yarımdır. A gördüğüm yere bir bölü iki yazacağım. bir bölü ikiden bir bölü ikiyi çıkart diyor. bir bölü ikiden bir bölü iki çıkarsa ne kalır? sıfır kalır. Doğru cevabımız C şıkkı.
Evet. on birinci sorumuz işleminin sonucu toplama işleminin etkisiz elemanına eşit olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi burada arkadaşlar toplama işleminin etkisiz elemanı nedir? Sıfırdır. Yani bu işlemin sonucu sıfır çıkaracakmış. beş kere beş yirmi beş, bir daha yirmi altı bölü beş yapar arkadaşlar. dört kere beş yirmi artı A. yirmi artı A bölü beş. Şimdi burada arkadaşlar yirmi altıdan öyle bir sayıyı çıkaracaksınız ki sıfır olacak. sıfır bölü beş yani sıfır olacak. Ee, yirmi altıdan yirmi altıyı çıkarırsam sıfır olur. yirmi artı A dediğine göre A'nın değeri kaç olmak zorunda? altı olmak zorunda. Bakın dört kere beş yirmi, altı daha yirmi altı yapar. beş kere beş yirmi beş, bir daha yirmi altı bölü beş eksi yirmi altı bölü beş, o da neye eşittir? Toplama işleminin etkisiz elemanı yani sıfıra eşittir. Evet, diğer sorumuz on ikinci sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar paydası eşit olanları toplayıp çıkarabilirsiniz. Ya da bunların hepsini aynı paydada eşitleyebilirsiniz. dört, on ve beş kaçta eşitlenir? yirmide eşitlenir. Bunu beş ile, bunu iki ile, bunu iki ile, bunu dört ile çarparım. beş bölü yirmi eksi altı bölü yirmi eksi on dört bölü yirmi. Bakın bunların hepsi toplam. Eksi dört bölü yirmi. Şimdi on dört borç, altı borç daha yirmi, dört borç daha yirmi dört. beş eksi yirmi dört bölü yirmi arkadaşlar. beşten yirmi dört çıkarsa eksi on dokuz bölü yirmi. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Evet, on üçüncü sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi buraya baktığım zaman e, rasyonel sayılarda çıkarma ve toplama işlemi arkadaşlar. E, burada şimdi payda eşitleyelim desek zor. Biz bunu önce bir sadeleştirelim. on bir bölü doksan dokuzu on bire bölerseniz arkadaşlar, yani on bir ile sadeleştirirseniz birinci rasyonel sayıdan bir bölü dokuz gelir. bin yüz on bir bölü dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu da bin yüz on bir ile sadeleştirirseniz ne kalır? Buradan bir bölü dokuz kalır. Aslında burası bir bölü dokuz eksi bir bölü dokuz yani nedir? Sıfırdır. Yani bu birinci parantezden bir sayı değeri gelmiyor. İkincisinde şurayı yüz on bir ile sadeleştirirsem eğer arkadaşlar ne kalır? bir bölü dokuz. Şimdi elimizde kalan değerler sıfır artı bir bölü dokuz artı bir bölü dokuz. bir bölü dokuz, bir bölü dokuz daha ne yapar? iki bölü dokuz. Doğru cevabımız A şıkkı.
on dördüncü sorumuz. Yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B kaçtır demiş. Eksi beş bölü on bir ile bir sayıyı topladığımızda arkadaşlar ne çıkmış? Etkilenmemiş. O zaman A'nın değeri kaçtır arkadaşlar? sıfırdır. B'nin değeri de arkadaşlar eksi bir bölü dört ile toplayınca sıfırı vermiş. Nedir? Artı bir bölü dörttür. sıfır ile bir bölü dördün toplamı soruluyor arkadaşlar. sıfır ile bir bölü dördü toplarsanız bir bölü dört yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. on beşinci sorumuz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Burada ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Payda eşitlemem gerekiyor. Ee, bunun e, neyle çarparım? üç ile çarparsam yirmi dört yapar. Bunu da dört ile genişletmem gerekiyor. Eksi üç kere üç dokuz arkadaşlar. dokuz bölü yirmi dört. Tabi eksisini unutmuyoruz. Burası eksi eksi olduğu için buraya neye dönüşecek? Artıya dönüşecek. altı kere bir altı, beş daha ne yapar arkadaşlar? on bir. on biri de dört ile çarparsam kırk dört bölü dört kere altı yirmi dört yapar. kırk dörtten dokuz çıkarsa otuz beş bölü yirmi dört. otuz beşin içinde yirmi dört bir defadır. Bir tam, e, yirmi dörtte on bir kalır. Bu on bir nereden geldi? otuz beşin içinden bir tane yirmi dördü çıkarırsanız geri on bir kalır. Bir tam on bir bölü yirmi dört doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.